İstanbul'a geleceği duyurulmuştu. Beşiktaş'ın resmi sitesinden 15 Temmuz'da yapılan açıklamada, Kyle Walker Peters'ın 16 Temmuz'da İstanbul'a geleceği duyurulmuştu. Ancak daha sonra beklenmeyen bir gelişme yaşandı. Bir anda gelmekten vazgeçti. Walker Peters ailevi gerekçeler öne sürerek İstanbul'a gelmedi. Aynı gün deneyimli oyuncunun eşinin İngiltere'de kalmak istediği ve transferin bu nedenle çıkmaza girdiği savunuldu. West Ham'a gitti Kartal, Peters'in gelişini sürekli ertelemesi üzerine 17 Temmuz'da transferden vazgeçildiğini açıkladı. Southampton'la sözleşmesi biten ve serbest durumda bulunan 28 yaşındaki futbolcu 3 gün sonra Premier Lig'in güçlü ekiplerinden West Ham'la 3 yıllık sözleşme imzaladı. Transfere Chamberlain engeli. Spor kamuoyu Kyle Walker Peters'in ailevi sebeplerle İstanbul'a gelmediğini düşünürken, Beşiktaş'ın aslında içeriden vurulduğu belirlendi. Siyah beyazlıların uzun süredir göndermeye çalıştığı İngiliz futbolcu Alex Oxlade-Chamberlain'in kendisiyle iletişime geçen vatandaşı Peters'e Beşiktaş'la ilgili olumsuz bilgiler aktardığı öğrenildi. Bu yüzden vazgeçmiş. Uçak biletleri alınan ve otel rezervasyonu dahi yapılan Peters'ın bunun üzerine İstanbul'a gelmekten son anda vazgeçerek West Ham'ın teklifini kabul ettiği belirtildi. Yönetim gönderme kararı aldı. Kyle Walker-Peters transferine taş koyan Chamberlain'in bu davranışı siyah beyazlıları adeta çılgına çevirdi. Yönetimin yaşananlar nedeniyle İngiliz oyuncuyu kesin olarak gönderme kararı aldığı kaydedildi.